Evet, hamurumuz bu hale gelmiştir. 12 adet yumurta, 12 adet yumurta, 15 paket şeker vanilin, 2 adet kabartma tozu ve karbonat hazırladık. Videodaki arkadaşlara da buradan selam olsun. Bakın lastik gibi, kauçuk gibi hamur. Şu an. Şimdi bu hamuru güneşe doğru bıraktım ki hava şey yapsın diye, hamur kabarsın diye. Bu şekilde üstünde kapatacağım şimdi ben. Üstünü kapatacağım. Güzel bir hamur oluşsun. Evet, güzel bir hamur oluşsun. Evet, bugünkü gideceğimiz mekanda inşallah çekeceğim. Ve bu hamuru da orada özetle deneyeceğim. Yani deneyeceğim derken zaten biliyorum ne olacağını. Evet. Sonuç belli. Ama mükemmel bir oran. Yaklaşık 1 kilo beyaz un ama önce 500 gramla başladım. Hamuru yumurtayı öyle attım. Ara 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 çok vıcıklaştıkça yaklaşık yarım kiloda ayrı ayrı hamur attım. Beyaz hamur attım. Karışımı daha önceki videomda söylemiştim. Bu hamuru yapın. Balık, elinize balık. Balığa gittiğinizde boş dönmek istemiyorsanız bu hamuru muhakkak, muhakkak yapın. Şimdiden saygılar. Allah'a emanet olun. Mekanda çektiğimde Mera'yı da söyleyeceğim. Yani göstereceğim. Oranın da videosunu çekeceğim. İnşallah göreceksiniz. Saygılar.